Evet, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, isteğimizi de kabul ettik. Bir sıkıntı olmaz ise bağlanacağız. Merhabalar Rabia Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sizler nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Bakıyorum süremize de. Dilerseniz başlayabiliriz.
Tamam.
Saygıdeğer hocalarımız, kıymetli öğrenciler ve değerli katılımcılar. Bilhassa Tarih Dergisi olarak düzenlediğimiz online 1. Lisans Tarih Öğrenci Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizlere Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde öğrenim gören Rabia Hanım'ın sunmuş olacağı Cengiz Han'ın mirasçısı Çağatay Han'ın Cengiz Han'ın yasalarına olan bağlılığı adlı bildirisini sunması için sözü Rabia Hanım'a bırakıyorum. 15 dakika süreniz vardır. Son 2 dakika size hatırlatma yapacağım. Buyurun, başlayabilirsiniz.
Her şeyden önce şunu dile getirmek istiyorum. Benden önce sunum yapan arkadaşlarımın sunumlarını dinleme fırsatım oldu az buz ve çok iştah kabartıcı sunumlarından sonra heyecanlanmamak elde değil. Benden sonraki sunum yapan arkadaşlarımın da çok ilgimi çeken konular var. Onları da merak etmemek elde değil. O yüzden bu ortamı sağladığınız için başta sizlere teşekkür ederim. Daha sonra hocalarımıza ve katılımcılarımıza teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun. Rica ederim. Sağ olun.
Sizin de söylediğiniz gibi ben bugün Cengiz Han'ın mirasçısı Çağatay Han'ın Cengiz Han yasalarına bağlılığı başlıklı bildirimimi sunacağım. Her şeyden önce şunu dile getirmemde yine fayda var. Cengiz Han yasaları nedir? Bunu bilmeyenler için ya da anımsamakta güçlük çeken kesim için bir hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Kısacası Cengiz Han yasalarına değineceğim ya da bir diğer adıyla Moğol yasaları olarak da bilinir bu yasalar. İçerik kapsamına genel geçer ifadeler kullanarak sizlere aktarım sağlamaya çalışacağım. Şimdi Cengiz Han yasaları adı gereği Cengiz Han tarafından oluşturulmuştur. Temel hukuk ve toplumsal düzen kurallarını temel alan bir hukuk sistemidir. Yalnızca Bir hukuk sistemi olmasının yanı sıra toplumsal düzeni de otoriter biçimde kontrol etmeyi amaçlar. Yani Cengiz Han yasaları sadece bir yasa değildir aslında. Moğol İmparatorluğu'nun temel hukuk ve otoritesini de aslında insanlara yansıtır. Aslında Cengiz Han'ın kültürünü de bir nevi yansıtır bize. Çünkü bu yasaların amacı sadece adaleti sağlamak değildi. Aynı zamanda Moğolistan'da, yani bir nevi Türkistan'da yaşamış olan coğrafyadaki tebaanın birlik içerisinde, uyum içerisinde adaletli bir şekilde yaşamını idame ettirmesini sağlıyordu.
Hı hı.
Yine bu tesisi sağlarken Cengiz Han'ın yasalarında sıkı denetim ve uygulamalar gözümüze çarpmaktadır. Ayrıca şöyle söyleyebilirim, Türkistan topraklarında çeşitli dinler yaşamaktaydı ve bu dinleri bir arada ortak şekilde yönetmek çok zordu ve Cengiz Han bunu Cengiz Han yasalarıyla uyumlu bir şekilde devam ettirmekteydi. Şimdi bu yasaların temel özelliklerine geldiğimde askeri disiplin gözüme çarpıyor. Yine itaatsizlik, sosyal düzen, aynı zamanda doğa ve doğa varlıklara olan inanç gereği doğaüstü güçlere saygı göze çarpmakta. Yani bir nevi sosyal düzenin idamını sağlamaktaydı. Şimdi Cengiz Han yasaları dediğim gibi hukuk metni değil, aynı zamanda kültürel kodlarını taşıyor Moğolistan coğrafyasının. Bu yüzden yönetim felsefesini anlamamız açısından Cengiz Han yasaları bizim için büyük bir ehemmiyet göstermektedir. Kısacası elimden geldiğince Cengiz Han yasalarını açıklamaya çalıştım. Şimdi asıl konum olan aslında 13. yüzyıl Moğolistan'da, yani 13. yüzyıl Türkistan'da önemli bir figür olarak ortaya çıkan Çağatay Han'ın Cengiz Han yasalarına bağlılığı başlıklı bildirimin tam da içeriğini anlatmaya başlayacağım. Şimdi buradaki en önemli söyleyeceğim konu şu: Cengiz Han'ın ikinci oğlu olarak dünyaya geliyor Çağatay Han.
Hı hı.
Nitekim Cengiz Han'ın Çağatay Han dışında üç oğlunun daha olduğunu görüyoruz ancak Çağatay Han'ın Cengiz Han'ın yasalarına karşı tutumunun ve titizlikle bunu devam ettirdiği göze çarpmaktadır. Nitekim yasaların koruyucusu olarak da geçmektedir bazı kaynaklarda. Bir 5-10 dakika sonra yine dile getireceğim, bazı İslami kaynaklarda da İslam karşıtı, İslam düşmanı olarak yansıtılmaktadır. Bunun da sebebini dediğim gibi birazdan yine dile getireceğim. Şimdi Cengiz Han'ın ikinci oğlu olarak dünyaya gelmişti. Fakat Cengiz Han'a sadıklığının dışında onun ayrıca Cengiz Han'ın yasalarını uygulamış olduğu titizlik diğer kardeşleri nezdinde karşıt bir unsur olarak göze çarpmaktaydı. Çünkü onun bu davranışları diğer kardeşlerini, tebaayı huzursuz ediyordu. Bunun nedeni Cengiz Han yasalarının aslında içerik kapsamından dolayı olmaktadır. Yani aslında Çağatay Han'ın mottosu şu şekilde diyebilirim. Bir devletin omurgasını oluşturan şey yasadır ve yasada istikrarsızlık göz ardı edilemez ya da herhangi bir ayrım göz ardı edilemezdi. Ona göre yasa bir devletin omurgasını oluşturmaktaydı.
Ve Cengiz Han yasalarıyla özdeşleşmiş bir kimliği vardı. Nitekim bunu Atwood'un, Cüveyni'nin, Reşidüddin'in eserlerinde görebiliyoruz. Hatta çeşitli durumlarda kardeşleriyle Cengiz Han yasalarına olan bağlılığı karşısında karşı karşıya geldiğini görüyoruz. Şimdi peki neden karşı karşıya geliyor diyecek olursanız şöyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi Reşidüddin'in dediğim gibi anlatılarında çok güzel değindiği noktalar var. Şimdi burada metinleri açık açık okumak süreyi çok fazla yoracağından dolayı dile getiremeyeceğim. Sadece şunu söyleyebilirim. Reşidüddin'in bir anlatısında şöyle bir diyaloğa yer verilmiştir. Müslümanlar dini vecibelerini gerçekleştirememektedir Cengiz Han yasaları gereği. Çünkü Cengiz Han yasalarında şöyle bir kural vardır. Çamaşırlar suda yıkanmaz, altın kapkacaklarla suya girilmez ya da ibadetlerini gerçekleştirmek için Müslümanların ibadet öncesi vecibelerini gerçekleştirmek için gerekli olan ortam ve koşulların sağlanmadığını görüyoruz. Yani buna karşıt da Cengiz Han'ın diğer evlatları, evet yine onlar da yasalara uyuyordur bir nevi. Çünkü babalarının yasası ama Çağatay nezdinde bunu sergilenmiş olması daha fazla göz önünde. Çünkü onun bu tür yasaklar Müslümanların temizlik anlayışıyla çakışıyordu. Çünkü Müslümanlar daha çok temizliğe ve titizliğe önem veriyordu. Dediğim gibi abdest gibi ibadet öncesi ritüelleri gerçekleştiremiyorlardı ve bu yüzden zaman zaman Ögedey'in kağanlık döneminde Çağatay için şikayetlerde bulundurulmuştur. Ve Çağatay Ögedey Kağan'ın huzuruna çıkarak dönem dönem ağabey, kardeşi Ögedey ile diyaloglarını gerçekleştirmiştir. Fakat ağabeyi Çağatay'ı ne kadar uyarılarda bulunsa da ağabeyi olduğu için gerekli ikazları belli seviyelerde yapması gerektiği için tutum ve davranışlarını da o çerçevede gerçekleştirmek zorundaydı Ögedey. O yüzden Ögedey sert bir dille uyaramazdı ağabeyini. Hem siyasi gerekçesiyle hem de abisi olması gerekçesiyle ve abisine ikazlarda, telkinlerde bulunurdu. Fakat Çağatay Han'ın ilerleyen, Reşidüddin'in ilerleyen sayfalarında şunu görüyoruz. Çağatay Han'ın bunu göz ardı ederek ilerlediğini görüyoruz. Çünkü Çağatay Han bu davranış ve tutumlarına devam ediyordu. Ve Çağatay Han'ın Müslüman halkın gözünde onun soğuk ve mesafeli olduğunu yansıtılmaktadır. Nitekim aslında bunun nedenlerinden biri de bence şu olabilir. Çağatay Han kendi adıyla da kurmuş olduğu Çağatay Hanlığı'nda daha sonraki ileriki dönemde yönetici olacak Orkin Hatun ve Mübarek Şah Müslümandı. Mübarek Şah ilk Müslümandı Moğol coğrafyasında.
Ve Mübarek Şah'ın Müslüman olması haliyle Müslüman unsurlara da nezaketli bir şekilde hoşgörülü davranışları sergilenmesine neden oldu. Belki de bu kıstasların yapılması Çağatay Han'ın bu özelliğinin daha bariz bir şekilde ön plana çıkmasına neden oldu. Çünkü aslında diğer yöneticilere baktığımızda da onların da Müslüman unsurlara çok nezaketli davrandığını söylemek pek mümkün olmaz. Ancak Mübarek Şah gibi, Orkine Hatun gibi, yani Mahmut Yalavaç'ın da desteğiyle Müslüman unsurlara hoşgörülü bir davranış sergileyerek yönetimi daha kolay bir hale getirerek ilerlemeye çalışmışlardır. Aslında bunların yönetimdeki unsurları Çağatay Han'ın dediğim gibi daha da altını çizerek Müslüman düşmanı olarak yansıtılmasına neden olmuştur. Dediğim gibi burada dikkat çeken nokta şu: Çağatay Han için yönetim sadece siyasi bir mesele değildi. Aynı zamanda geleneksel bir sorumluluktu. Çünkü dediğim gibi babası Cengiz Han'ın yasalarını taşımaktaydı. Bir nevi onun onurunu da taşımaktaydı. Onun gözünde yasalar sadakat nezdinde aşılamaz, asla çizilemez ya da bir hanedanın gücünü ve meşrutiyetini devam ettirmek zorundaydı bu yasalar. Bu noktada Çağatay Han'ın duruşu aslında onun Müslüman unsurların ona karşı sert yaklaşımına neden olmuştur. Nitekim bu sert yaklaşım Çağatay Han'dan da karşılık bulduğu için Çağatay Han'ın da onlara karşı sert yaklaşımlarının olduğunu söylemek yalan olmaz. Yani dolayısıyla Çağatay Han'ı değerlendirirken onu yalnızca sert bir yönetici ya da İslam düşmanı, İslam karşıtı bir devlet anlayışı kutsayan biri olarak değerlendirmek yanlış olur. Çünkü o Moğol geleneklerini devam eden, bu konumlandırmaları devam eden bir kişiliğe sahipti. Onun hikayesi Cengiz Han'ın yasa ve mirasını devam ettirmekti amacı ve bu süreçte kırılmaların yaşandığı bir dönem olduğunu görüyoruz. Nitekim şunu söyleyebilirim, Çağatay Han'ın dönemi gereği de yasalara bağlılığı aslında uyum içerisinde. Çünkü dediğim gibi diğer yöneticiler dönemine baktığımız zaman Çağatay Han'ın döneminde olmadığı kadar bir istikrar, otorite sağlanmak isteniyor. Çünkü farklı coğrafyada din ve inançlara sahip milletler ve kültürler var. Aynı zamanda Cengiz Han topraklarını güçlendirmekte. Cengiz Han'ın yanı sıra oğullarının da topraklarını güçlendirmesini, istikrarını sağlamak ancak Cengiz Han yasalarıyla mümkündü. Ve diğer kardeşlerine karşın Çağatay Han'ın Cengiz Han yasalarını daha fazla önemsediğini söylemek yanlış olmaz. Aslında burada değinmek istediğim bir diğer nokta da şu. Burada yapacağım en önemli değerlendirmelerden biri, Çağatay Han'ı sadece tarihi bir kişilik olarak ele almak yanlış olur. Ya da Cengiz Han'ın mirasını koruyan, Cengiz Han yasalarını, geleneklerini devam ettiren bir kişilik olarak yalın bir şekilde ele almak da yine eksik kalır yine. Öyle düşünüyorum. Aynı zamanda bir devletin kendi içerisindeki iç dengesini ve çok kültürlü bir toplumun nasıl bir şekilde yönetebileceğini gözler önüne sermektedir. Yani aslında toplumun nasıl dengelenebileceğini, bize en iyi şekilde sergilemeye çalışmıştır. Günümüzde de aslında benzer örnekleri vardır. Yani illaki olumlu ve olumsuz bulduğumuz her tutum ve davranışı seven veya sevmeyen insan vardır. Zaten ağırlıklı olarak İslami kaynaklarda Çağatay Han'ın İslam düşmanı olarak yansıdığını görmekteyiz. Onun yasalara olan bağlılığı sadece geçmişin değil, aslında bugünün bile irdelenmesi gereken, yani bugünün yönetim pratiği olarak bile irdelenmesi gereken çok ehemmiyetli bir konudur. Nitekim onun davranışları dediğim gibi Reşidüddin, Atwood, Cüveyni, Dawson gibi önemli eserlere de konu edilmiştir. Burada da çok güzel alıntılara yer verilmiştir. Süremiz kısıtlı olduğu için alıntılardan güzel içerikler okuyamıyorum. Ama eğer okumak isteyen olursa şu an kaynakları söyledim ya da isteyen olursa paylaşabilirim.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Şimdi çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Eğer sorumuz olursa soruları alabiliriz. Hem bu esnada da biraz rahatlamış oluruz. Sonrasında da kapanışa gelebiliriz. Sorumuz yok ise yayın esnasında değil de daha öncesinde gelen bir soruyu size aktarayım. Cengiz Han yasaları, bizim yasa dediğimiz zaman aklımıza, yani şöyle özetleyeyim yazdığı soruyu. Yasa dediğimiz zaman yazılı bir şey bekliyoruz. Cengiz Han yasaları daha çok töreye ve geleneklerin bulunduğu bir şey miydi, yoksa yazılı bir şey miydi? Yasa mıydı diye bir tarz bir soru var. Tekrar kontrol edeyim o soruyu. Evet, tam olarak da bunu soruyor. Evet.
Aslında güzel bir soru. Ben başta bunu dile getirmeyi düşündüm fakat hani bu direkt Cengiz Han yasalarını irdelenen bir başlık olacağı için konudan sapmamak maksadıyla dile getirmek istemedim.
Hı hı. Hı hı.
Yine konudan sapmamak ve süreyi yememek anlamında kısaca özetleyeyim. Bu tartışılan bir konu açıkçası. Cengiz Han yasaları ağırlıklı olarak töre ve geleneklere bağlı bir yasa. Ama tam şunu söyleyemeyiz %100.
Hı hı.
Cengiz Han yasaları
Hı hı.
nakledilmiş, yani görebileceğimiz ya da arkeolojik buluntularla net bir şekilde, elimizde bariz bir şekilde kaynağı olan bir yasa mıdır? Hayır, değildir. Ama şu kesin, dönemin ve daha sonraki dönemlerde de bize öncülük eden yazarlar var.
Hı hı.
Cüveyni gibi, Reşidüddin gibi. Bunların eserlerini de aslında biz görüyoruz. Zaten Cengiz Han'a dair net bulguları biz bu eserlerden ediniyoruz aslında.
Hı hı.
Dediğim gibi hem Cengiz Han yasaları hem de Cengiz Han ile ilgili elimizde net bir kaynak, veri, arkeolojik bulgu, böyle açıkça gösterebileceğimiz, işaret edebileceğimiz bir bulgu yok.
Hı hı.
Fakat biz bunları kaynaklarda ve dönemin gezginlerinden elde edebiliyoruz çok rahatlıkla.
Şimdi son soruyu da sorup zaten 1,5 dakikalık bir süremiz kaldı. Tarih Gönüllüleri ekibi sağ olsunlar, bu hem sempozyum olsun hem de bizim dergimizin yapmış olduğumuz etkinliklere katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Şöyle bir soru sormuşlar. Tarihi İpek Yolu ticareti malum önemli bir rota. Bu yasalarda ticaretle alakalı maddeler var mı? Yani Cengiz Han yasalarında ya da Moğol yönetiminde İpek Yolu'na dair yasalar veya yaptırımlar var mı? Bunu sormak istemiş galiba.
Öncelikle yasaların içeriğine az buz değinmeye çalıştığım için o konu bir tık aksamış oldu gibi gözüktü. Hemen ona da kısa değineyim.
Tabii.
Dediğim gibi yasaların içeriğinde yine hırsızlık, zina veya buna benzer çeşitli unsurlar da bulunmaktaydı.
Hı hı.
Aslında bu konu kapsamında değerlendirildiğinde İpek yolundaki ticaretin ve ticaretin nasıl yapıldığına dair de içerikler bulunmaktadır. Ama bariz bir şekilde İpek yoluna dair bir ibare var mı onu tam anlamıyla bilemiyorum.
Hı hı.
Ama ancak şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Zaten ticaret ve ticaretin getirisi olarak dolaylı yoldan bir hırsızlık ya da rüşvet vesaire gibi unsurlar da doğuyor. Buna bağlı olarak da aslında dolaylı yoldan da olsa Cengiz Han yasalarında bunları görebiliriz.
Hı hı.
Yani bu unsurları direkt olarak göremesek de dolaylı olarak bu unsurları görebiliriz.
Hı hı. Zaten İpek Yolu hakimiyeti kurmuş her devlet o İpek Yolu'na değerli ehemmiyeti vermiştir. Çok önemli bir yol çünkü ticaret bakımından, mali olarak. Şimdi sempozyumumuzun bugünkü son oturumunu yaptık. Yarın ikinci oturuma geçeceğiz. Yarın ise 14.10'da başlayan iki tane bir sunumumuz olacak. Hem size çok teşekkür ediyorum. Bu arada takipçilerimizi de tanıtmış olalım. Rabia Hanım hem de dergimizin ekibinde bulunuyor. Ama bu sempozyum vesilesiyle tanıştık kendisiyle. Hem de dergimizin ekibine katıldı. Buradan da takipçilerimize duyuralım. Dergimizin ekibine sizler de katılmak isterseniz, böyle güzel programlarda yer almak isterseniz seve seve kapımız açık. Güzel projeler yapmaya çalışıyoruz. Güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Ağzınıza sağlık. Çok iyi bir anlatım oldu. Gerçekten ilgi çekici bir konu. Özellikle bu Moğol İmparatorluğu'nun bölünüşü, oğullarının farklı bir hanlık kurmaları, işte Çağatay Hanlığı'nın kurulması, işte bir diğer oğullarının da farklı hanlıklar kurması Gerçekten güzel bir konu. Hem bu yasaların da anlatılması güzel oldu. Özellikle benim bu sempozyumda en merak ettiğim konulardan biri de buydu. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki projelerde inşallah bunu ikincisini yüz yüze yapmış olacağız. Eğer uygun şartlar sağlanırsa tekrardan sizleri aramızda görmek dileğiyle diyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun, ağzınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi günler Agah Bey.
Rica ederim.